Bize ve gerçekten güzel bir sürpriz yaptı. Anadolu'nun göbeğinde, merkezinde yıllar önce gittiğimde milletvekili ve il başkanı uyumunu gördüğümde buradan çok başarılı günler çıkacak diye içimden geçirdiğim hissi bu seçimde yanıltmayan ve Kırıkkale Belediye Başkanı seçilen değerli Kırıkkale Belediye Başkanımıza, il başkanımıza, başkanım sizi böyle alalım yanımıza doğru gelebilirsiniz sevgili Ahmet Başkanım. Evet başkanımız. O zaman da çok uyumlu milletvekili il başkanı uyumu vardı. Şimdi yine aynı uyumlar ruhlarında, bedenlerinde, hücrelerinde sadece Kırıkkale'nin ihtiyacı ne, onu nasıl çözeriz mücadelesiyle geldiler, beni ziyaret ettiler. Elbette Kırıkkale'nin Türkiye'nin her noktasına değecek ve katkı sunacak çabalarımız olacaktır. Ama bir şey söyleyeyim, onlar zaten başarılı olacak, hiç kuşku yok. Başkanlarımızın yolu açık olsun.